Almanca cümle kurulumu. Bu kim? Wer ist das? Wer ist das? Bu kim? Bu soruya cevap verelim. Bu benim annemdir diyelim. Das ist meine Mutter. Das ist meine Mutter. Bu benim annemdir. Bu benim babamdır diyelim. Das ist mein Vater. Bu benim babamdır. Bu benim kız kardeşimdir diyelim. Das ist meine Schwester. Bu benim erkek kardeşimdir diyelim. Das ist mein Bruder.